Arkadaşlar hoş geldiniz. Sevmediğimiz oyunu oynamaya devam ediyoruz. <laughs> Eroin gibi değil mi? <laughs> Başladın mı bırakamıyorsun da. Yok abi, oyunu sevdiğimizden değil de. İçeride. Hadi hadi. Hop. Tomato. Bakacağım da. Oo, çok kıyak vurmuş abi. Gelecek önümüzdeki ayın 15'i gibi falan başlayacak herhalde şey. Warzone. Öyle okudum. Bir yerden başlamanız lazım. Sevmeseniz de sevenler varsa. Hop.
Is that your best shot?
Oy. Tomato, sana çok kötü şeyler yapacağım kanka. Bu başka. Evet. Nice. <laughs> Bu yine aynı adam ya. Tomato. Kanka bir denk gelmeyelim bak. Ne diyordum ya, bunlara daldım. He, önümüzdeki ayın 15'i gibi Warzone açılacak zannediyorum. Ufak ufak oyuna sahip olanlar oynayın arkadaşlar. Yani ısınmanız lazım. Bir yerden başlamanız lazım. Başka türlü olmayacak çünkü. En azından mekanikleri çözün. Burada biri var. Gitti. Gel. Tomato biraz arkalandın ama. Kimse yok. Warzone'da da böyle olursa abi sesler mesler işimiz işi yaş ya. Bak. Ne yapıyor, yatmış oraya.
Enemy marksman down. Now's our chance.
Orada bir daha var. Şimdi tomatoyu arıyorum, tomatoyu.
Sharpshooter removed. Eyes on enemy.
Ha buydu. Tomato. İçeride. İyi paketlediniz herhalde.
Scout pulse is up. New target.
Yes.
Enemy marksman down. Now's our chance. Tossing impact.
Yok mu? Yok mu? Güzel.
Five of them.
Güzel.
Spring mine planted.
Bu ne ötüyor burada ya? Evet. Kaçtı. Kankam hadi. Bak. Oo. Evet. Yakala bakalım. 3 tane adam indirmiş orada ya. Burada biri var. Güzel. Drop shot. Bu öten ne abi ya? Yanında ses alıyorum. Hop. Arkamda herhalde. Nerede? Hayır. Orada mıydı, burada mıydı? Al sana buradaydı.
Enemy 12 o'clock.
Evet kankalarım. Gel. Nice.
Got my sniper. Let's make moves.
Burada bir daha var sanki. Göremedim. Orada da yok. Nereye böyle? Yo, bomba.
Sharpshooter removed.
Güzel güzel, severiz. Patküt. Orada karşı. Hop.
Patch myself up.
Geliyor. Hadi. İkili vermedi herhalde.
Scout pulse is online.
Bu silah bitti. Gel.
Enemy marksman down.
Bu silah mermi bitti abi.
Now's our chance. 5 down.
Bu silah güzel. Nice. Ne bu? C9. Bu sezonun Warzone'un metası olabilir arkadaşlar. Warzone'un SMG olarak meta olabilir bu silah. Bu silahla oynayanları görüyorum. Gel. Patır kütür vuruyor silah. Daha buna geçmedim. Burada. Hadi. Baksana kütür kütür vuruyor bu silah.
Hey, TACOM, get a watchdog helo overhead.
Güzel. Evet.
Another sniper.
<laughs> Ne oldu ya orada, bir şeyler oldu bana.
Let's make it.
Taklaya geldi. <laughs> Hayır. <laughs> Kankam ya. İçeride biri var. Hop. Yanlış yere baktım. Nerede göremiyorum ki kimseyi. Şimdi level düşük olunca bu şeylerin hiçbiri bizde açık değil abi. Herhalde 40'a 50'ye ulaştığınız zaman yavaş yavaş açılıyor. Steam bile daha yeni. Hop. Steam bile daha yeni açıldı. Herhalde bir 55'i göreceğiz burada. Ondan sonra rahatlayacağız. Birçok şey kapalı çünkü. Sese gidiyorum bak.
I don't do anything for free. Throw an impact grenade.
Silah sesine gidiyorum abi. Zaten ayak sesi diye bir şey yok oyunda. Bu bizim değil herhalde. Of.
The fuck's going on out there?
Güzel abi. SMG bitiriyor abi.
Tighten up and show some spine.
Burada biri var. <laughs> Rambo ya. Güzel. Bir yerden sonra bayıyor değil mi? Bu sürekli bunu oynuyorsunuz. Direkt Warzone oyuncuları direkt Warzone oynamak istiyor abi. Bir hevesle giriyorsun, evet. Öldü diye bıraktım da.
Sharpshooter removed.
Bir hevesle giriyorsun. 2-3 en fazla 3 maç abi. Ondan sonra çıkıyor. Güzel.
Mission shit, I'm pulling the plug.
Nasıl ya, o kadar adam vurduk.
Kind of me.
Thought Weaver said you Black Ops types knew your business.
Bu kankamın elindeki silah. C9 abi işte bu. Bu silah meta olabilir arkadaşlar. SMG olarak.
Stay there.
Ne yaptın abi? 2 tane adam vurmuşsun ya. Ha, bunu kaybettik. Devam edelim. Bir maç daha atalım.
Bu sefer AK yaptım. AK ile daha önce de oynamıştım. Birkaç maç yaptım.
Kill confirmed.
Level 5-10 olması lazım. O ne oldu ya?
Pacify the AO, kill team.
Nereye bastım abi ben? Güzel. Ha. Dürbün mürbün açık zaten koydum. Kankamı yok ettiler orada.
Hostiles reclaimed the lead.
Hadi. Gelir misin? Çık artık. Ne oluyor? Neredesiniz? Abi baksana adam arkamda bitiyor hiç. Bana mısın değil ya. Anlıyorum kanka. Anlıyorum. Yılın oyunu seçiyorum seni. Black Ops.
Enemy UAV inbound.
Karşıda. Ödül alır herhalde. <laughs> Hayır.
Patching up.
Güzel.
Hostile counter UAV established above.
If you have something to say,
Ben de öldürecektim ya. Bir daha var orada. Kaç. Hadi. Güzel. Güzel.
Scout pulse running.
Hop. Zıplayınca kurtuldu abi mermiden. Oynarken zıplamayı asla ihmal etmiyoruz arkadaşlar.
Hostile UAV established overhead.
Kuru kuru sıkmayın sakın. Biraz değişik açılardan gidelim de. Ha. Arkadan gelmiş. Hello.
Assaulting through.
Ya nasıl gördün? Hayır. Nice. Yok herhalde başka. Of. Of. Hadi be, ona da bir patlatsaydık.
Scout pulse live.
Of. Bir yukarıdan bak. Bu adam yanıyordu demin. Hadi kankalarım. Bu normalde evet. Güzel.
Guess that makes us even.
Normalde bu oyunlar takım oyunları karşıda.
Single shooter.
Takım oyunu falan kimse dinlemiyor abi. Herkes tek başına solo saldırıyor. <laughs> O yüzden bir takımınızın olması hop
Sniper's dead.
önemli.
Come out now.
Enemy UAV inbound.
Bir taktiğiniz olur, bir şey olur. Yani burada herkes orada var.
Güzel. Hayır.
Watch it!
Güzel.
Sniper!
Hop.
Here we go.
Yok mu? Ona güzel vurdum da ikisi birden çıktı. Şunu bir kullanalım baba.
Using Archangel.
Aa bak orada. Hadi çıkar. <laughs> Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bunu da atalım. Tüh. Kaçırdım ya. Şey yapamadım. Kontrol edemedim. Gel.
Watch your fire!
Adamlar helikopter gibi vuruyorlar ha.
Hostile UAV established overhead.
Burada diyeceksin ki sen sağdan git ben soldan.
Enemy CUAV inbound. Enemy UAV inbound.
Kanka temiz.
Up you get. There's work to do.
Hop. Dur dur, sakin sakin. O da açmış bekliyor zaten. Kankam. Güzel bir daha var.
Sniper is down.
Gel gel. Gel. Nereye gitti bu ya? Bunlar herhalde klan kel. Kel kankalarım. Silah uzakta çok tepiyor abi AK.
Impact grenade thrown.
Bir şey gözükmüyor ki abi.
Hostile UAV established overhead.
Güzel vurdu. Hadi. Güzel. Nice. Orada bir daha var zannediyorum. Çok güzel. Hadi. Yok. Bunların hepsini paketledik. Paket paket. Göremiyorum ki dumandan.
Adam görmüş ama abi.
Scout pulse running.
Evet. Of. Beynine. Nasıl hile falan denk geldi mi burada hiç size arkadaşlar? Herhalde 4-5 saat oldu toplamda oyunda geçirdiğim süre. 5 saati geçmiştir belki. 5-6 tane hop. Hile diyeceğim adam var. Discord'da zaten oyun çıkmadan hilelerini satmaya başladılar. Güzel. Rikoşet mikoşet hikaye abi. Of. <laughs> Ne pis vurdu ya. Şöyle bir şey tavsiye ediyorlar. Bunu oynamak için normalde oyunu satın almanız gerekiyor ya. <laughs> Hile gruplarında hadi içeride.
You're supposed to be the CIA's best. Act like it.
Banla güzel. Banlandığınız takdirde oyun falan gidiyor ya, almış olsanız bile.
If you have something to say, you'd best say it.
Enemy UAV inbound.
Şey yapıyorlar. Game Pass. Güzel. Ha, mayında patladı. Game Pass alın diyorlar. 12 aylık Game Pass alın. Oynayın.
Scout pulse activated.
Banlanırsanız tekrar hop.
Hostile counter UAV established above.
Got their long gun.
Bir daha. Çok güzel. <laughs> Banlanırsanız hesabı iptal edin. Paranızı geri alın. Sonra tekrar yeni bir mail açıp bir daha şey yapın diyorlar.
Archangel, going in.
Yersin yersin. Nereye? Hoppa. Archangel. Bir tane daha atacağım. Geliyor. Muhteşem. Hayır. Kaçtı abi ya. Keşke karşıya sürseydim direkt roketi. Güzel.
Sniper working.
Rest and recuperate.
Abi o kadar adam vurduk. Ne habire
Tomorrow you'll be running drills until you drop.
This is Gray.
yeniliyoruz ya.
We have wounded. Get us a ride yesterday.
Kankam ne yapmış acaba? 1 2 3 4. Güzel, biraz denk gelmiş. Eline sağlık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Çekmemi istiyorsanız bundan birkaç tane daha çekelim. Bir ara yine Warzone yaparız. Tekrar buna döneriz falan filan. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.